Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel, hem şık, hem gösterişli, hem çok kolay harika bir model yapacağız. Modelimiz sevgili hanımlar kaydırmalı, harika, 4 sırada bir şahane model arkadaşlar. Evet, bu güzel modeli sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz hemen iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım. Modelimiz oldukça kolay, gösterişli, Google Trend, YouTube Trend modellerinden harika bir model. Alize Baby Best'in şöyle güzel bir ipini kullanacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi su mavisi güzel bir renk arkadaşlar. Alize Baby Best'in bebe yünü ipi arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir ip. Hemen şöyle de 3,5 milim şişlerimi kullanıyorum. 3,5 milim şişlerimle bu güzel modeli sizlere anlatacağım. Modelimizi ister yeleklerde, ister hırkalarda, ister süveterlerde, ister şal modellerinde, dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabileceğiniz harika bir model sevgili hanımlar. Hemen ilmek sayılarımıza geçelim. İlmek sayılarımız 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek. Şu şekilde 2, bakın 1, 2. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizlere nasıl kolay geliyorsa o şekilde ilmeklerinizi atın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hemen şöyle bakın. 3, 3, 3, 3, 3 ve 2 ilmek. 17 ilmekle ben sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. Çok çok kolay bir model anlatacağım size. Evet, modelimize örgümüzün ön yüzünde kurmaya başlayacağız. Şimdi arka sırasında arkadaşlar olduğumuz için şöyle bir sıra düz örgümüzü örelim. Ön yüze geçebilmek için şöyle bir sıra hazırlık sıramızı yapacağım. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi yapabilirsiniz. Ben şöyle bir sıra düz örüp ön yüzde desenimi kuracağım arkadaşlar. Şal modeli yapmak isterseniz sevgili hanımlar lastik yapmadan yapabilirsiniz. Hani uç kısmına saçak yapabilirsiniz. Süsler yapabilirsiniz. Ama hırka, bluz, yelek ne yapmak isterseniz istediğiniz altında lastik modelini uygulayın. Evet, şöyle ben bir sıra düzümü ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimin birinci sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir kez doluyorum. Burada 3 ilmeğimi 3 pardon dolamıyoruz arkadaşlar. Burada 1 2 3 ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir kere ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha örüyorum.
Bakın 1, 2, 3. 3 ilmeğimiz var. 1, 2, 3. 3 ilmekten 3 ilmek yaptık ve bıraktım. Tekrar 1, 2, 3. 3 ilmeğimizi üçünü bir topluyorum. Bakın bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi bir kez daha topluyorum. Şöyle bu şekilde. Yine 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeğimi birlikte topluyorum. Bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi bir kez daha topluyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi 3 3 topluyoruz. Bakın 1 doladım, 2 ilmekleri çıkarmıyorum. Bir kez daha örüyorum, 3. 3 ilmekten 3 ilmek yapıyorum. Şimdi son kez yapalım. 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimin üçünü bir topladım. Bir kez doladım. 3 ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin birinci sırasını bakın bu şekilde yapmış oldum. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka sırasındayım. 4 sırada bir model yapıyoruz. Modeli kaydırıyoruz arkadaşlar. Ben modeli size iki defa göstereceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin ikinci sırasındayım. Ve burada bakın tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmeklerim ters. Modelimin ikinci sırası. Evet, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin ikinci sırasını bakın bu şekilde yaptım. Şöyle bir görüntümüz oluştu bakın. Modelin üçüncü sırasındayım, ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelin üçüncü sırasında da bakın yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Size çok kolay olduğunu söylemiştim. Harika, kolay bir model. Evet, şöyle üçüncü sıramızı da bu şekilde örüyorum. Evet, üçüncü sıramı da bu şekilde ördüm. Modelimin dördüncü sırasındayım, arka sırasındayım ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum bakın. Modelin dördüncü sırasındayım.
Modelim çok kolay hanımlar. Kaydırmalı bir model. Sadece kaydırdığımız zaman sıralamasına dikkat ediyoruz. Tiyosu bu arkadaşlar. Ve bitişinde çok güzel bir model ortaya çıkacak, göreceksiniz. Evet, dördüncü sıramı da tamamladım. Şöyle bu şekilde bir görüntümüz var. Şimdi modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. İkinci modelin hemen yani model aslında 4 sırada kendini tekrar ediyor. Şimdi ben modeli 8 sırada anlatacağım ki modeli siz daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü modelimiz kaydırmalı bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada ilk modele başlarken kenar ilmeğinden sonra bakın burada 3 ilmeği birlikte toplamıştım. Şimdi modeli kaydıracağımız için kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum bakın. Şimdi burada 3 ilmeğimden 2 tane ilmek var. Bu 2 ilmeğin yanına diğer modelimizin 1, 2, 3 modeli var bakın. Hemen şu bir ilmeğini de alıp bu üçünü birlikte topluyorum. Bakın. Bir kere ördüm, bir doladım, bir kere daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek elde ettim bakın. Şimdi burada bakın diğer modelimden 2 tane düz ilmek var. Hemen yine diğer 1, 2, 3 ilmeğimiz var. Onun şu bir tanesini alıyoruz. 2 burada, 1 buradan. Hemen modelimizi ne yapıyoruz? Yine kaydırıyoruz. 3 ilmeği birlikte aldım. Bir doladım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Evet, modelimin 5. sırasında bu işlemi yapıyorum bakın. Yine burada 2 tane düz ilmeğimiz ve buradaki üçlü ilmeğin bir düz ilmeğini alıyoruz. Üçünü birlikte topladım, bir doladım. Yine 3 ilmeği birlikte topladım. Evet, bu şekilde. Yine 2 ilmeği bu 3 ilmekten alıyoruz. Bu 3 ilmekten de bir tane daha ilmek alıyoruz. 3 ilmeği birlikte toplayıp bir doluyoruz. 3 ilmeğimizi bir kez daha örüyoruz. Evet, bu şekilde. Bakın burada 2 tane düz ilmeğim kaldı. Bunların ikisini de düz olarak örüp kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, modelin 5. sırasında bu işlemi yapıyoruz. Normalde modelimiz 4 sırada bitiyor arkadaşlar. Ama model kaydırmalı bir model olduğu için ben sizlere 8 sırada anlatacağım. Modelin 5. sırasında bu işlemi yaptık. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum ve tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimin 6. sırası tüm ilmeklerim ters. Evet, modelimiz dediğim gibi normalde 4 sırada bir kendini tekrar ediyor. Ama model kaydığı için ben sizlere 8 sırada anlatıyorum. Bazı arkadaşlarımız tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorsun diyorlar da arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız verdiğim tüyoları yakalayamayabiliyorlar. Onun için tekrar ediyorum. 6. sıramı da bakın bu şekilde yaptım. Şöyle.
Evet, bu modele çim modeli diyorlar arkadaşlar. Çim. Yani yeşillik oluyor ya, çim modeli. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada modelimin 7. sırasındayım. Bakın tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmeklerim düz. Modelim çok çok kolay sevgili hanımlar. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde, bluzlarda, özellikle çocuk kazaklarında yapabileceğiniz harika bir model. Modelimin 7. sırasında da bu işlemi yaptım. Şimdi modelimin 8. sırasındayım ve son sırasındayım arkadaşlar. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, bu modelimiz çok güzel hanımlar. Bu modeli kaçırmayın derim. Alize Angora iplerle yapılınca da muhteşem bluzlar yapabilirsiniz, kazaklar yapabilirsiniz, salaş hırkalar, yelekler yapabilirsiniz kendinize. Atkılar, eşarplar yapabilirsiniz bu modelden, şallar yapabilirsiniz. Çok çok güzel olur. Evet, modelin 8. sırasında tamamladım. Bakın bu şekilde bir modeli tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir model bu şekilde. Model zikzaklı şekilde gideceği için harika bir görüntü sağlayacak. Şimdi burada ilk modelimi nasıl kurduysam sevgili hanımlar, şimdi burada ikinci modelimi o şekilde kuracağım. Aynı şekilde kuracağım. Şimdi ben modelimin birinci sırasını sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Bir alt sırasında ne yapmıştık? Modeli kaydırdığımız için kenar ilmeğinden sonra bir ilmek düz örmüştük. Şimdi ilk modeli nasıl kurduysam o şekilde kuracağım. Daha sonra buradaki modelimi yaptıktan sonra bu modelimizi de ikinci diyeyim artık, buradaki modeli de bu yapmış olduğumuz modelin üstünde kurmuş olacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın kenar ilmeğimden sonra 3 ilmeğimi, bakın 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. 3 ilmeğimi tekrar örüyorum. Birinci modelin birinci sırası, bu birinci modelimizin birinci sırasını yapıyoruz ikinci modelimizde. Evet. Şimdi modelin birinci sırası, hemen bakın bir kez topladım 3 ilmeği, doladım. 3 ilmeği bir kez daha topladım. Tekrar 1 2 3 bakın. Şimdi bu modelden bir ilmek alıyoruz. Diğer modelden 2 ilmek alıyoruz bakın. Bunu söylemeyi unuttum başta. Evet. Bakın doladım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Bakın bir ilmek burada var. 2 ilmek diğer modelden alıyoruz. 3 ilmeği birlikte topladım. Bir doladım. 3 ilmeğimi bir kez daha topladım. Son kez desenimi uyguluyorum bakın. Bir ilmeğim burada, 2 ilmeğimiz, düz ilmeğimiz de burada. 3 ilmeği birlikte topluyorum.
Bir kez doladım. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, burada sevgili hanımlar bakın bu şekilde modelimizi hazırladık. Bu sıramız modelimizin birinci sırası. 8 sırada bir kendini tekrar eden bu güzel modeli sizlerle paylaştım arkadaşlar. Modeli kaydıra kaydıra yapacaksınız. Şimdi bu desenimi yaptıktan sonra bu deseni yaparken ne yapacağız? Burada kenarda bir kenar ilmeğini öreceğiz. Bir düz örüp burada iki ilmek, buradan bir ilmek alacağız. Evet, bu şekilde devam edecek model arkadaşlar. Modelimizin uzatıp başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bakın modelin şimdi birinci sırasını burada uyguladığımız sırayı burada uyguladık. Evet, bu şekilde devam edelim. Şimdi modelimizin ilerlemiş halinde sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakın modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde hanımlar. Gerçekten hem güzel hem şık hem de çok gösterişli bir model bakın. Bakın sizlerle şu ilk sırayı yaptık. Şu ikinci sırayı yani 8 sırayı yaptık. Şu birinci modelin tekrarı olan ikinci modeli de burada birinci sırasını buradaki modelin aynısını burada uyguladık. Bu şekilde devam ediyor. Buradaki sırayı buraya bakın. Tekrar buradaki sırayı buraya. Sonra buradaki sırayı da buraya yapmışım bakın. Evet, modelim bu kadar kolay, bu kadar güzel. Kaydırmalı, harika bir model. Çok da kolay yapımı var arkadaşlar bakın. Çim modeli arkadaşlar. Çim modeli yapmak isterseniz bu modeli kaçırmayın. Kız çocuklarında, erkek çocuklarında, bayan yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, atkı, bere modellerinde 10 numara 10 yıldız bir model. Şöyle haroşa bir lastik uyguladım. Sevgili hanımlar, dilediğiniz tüm lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Ama bu modele haroşa lastik çok yakışıyor sevgili hanımlar. Modelimizin arkası da bu şekilde. Bakın modelin arkası da bu şekilde. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Bu modelimizi de sizlerle birlikte çalıştık. Evet, hemen şöyle ekranda bir büyütme yapalım, daha rahat görün. Evet, şu şekilde. Yakadan başlamalı yeleklerde de şu şekilde duracak arkadaşlar bakın. Duruşu. Gerçekten çok güzel, harika bir model. Bakın şöyle yerde de göstereyim arkadaşlar. Umarım beğendiniz, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu güzel modelimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşmayı unutmayın. Yapma imkanınız yoksa kaydedersiniz, daha sonra tekrar yaparsınız arkadaşlar. Yeni modellerimizde tekrar bir arada olmak üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Yepyeni ve güzel modellerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Bir beğeni, bir yorum bırakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.